Geldi, onu sana sorayım, sormamı istedim.
Sor bu konuda.
Şu, veto etmiş Okan Hoca. Fredrik Midtsjø, Alkmaar'dan.
Evet. Okan Hoca bunu veto etmişti.
Doğru mu?
Doğru. Veto etti.
28 yaşında.
Okan Hoca'nın bazı isimleri veto etmesi de yani bilmiyorum. Okan Hoca değil de şu anda yabancı bir hoca olsaydı, demin bir mesaj gelmiş. Şimdi ismi aklıma gelmiyor, kusura bakmasın. Eğer Okan Hoca'ya biz bir dakika okuyacağım onu. Çok güzel mesaj yazmıştı. Ben burada bakıyorum.
Sen ona bakarken ayrı abime dön.
Bakıyorum şimdi. Neydi? Nuri Keser. Savaş abi, bu yönetime inanıyorum. Teknik heyete inanıyorum. Okan Hoca'ya inanıyorum. Fakat beklediğimiz transferler gelmiyor. Yabancı hoca olsaydı böyle mi olurdu abi? Yabancı.
Gelenler kimler? Onları bir şey yapalım, listeleyelim.
Yok.
Neyler?
Galatasaray'ın yaptığı transferler var.
Söyleyelim abi hemen.
Tamam.
Abdülkadir Bardakçı,
Bardakçı,
Bardakçı var. Tamam.
Kazım sağ bek, Kazım sol bek, Oliveira, bu kadar.
Kazım, Oliveira 3. 3.
3 transfer var. Yani şu anda Galatasaray'ın ayrılan Marcao var.
Ayrılan Marcao.
Marcao'nun ayrılığı hesapta yoktu daha önce yapılan açıklamada.
Kazım derken hangi Kazım?
Altay'dan gelen sol bek.
Sol bek, sağ bek dediniz de o yüzden.
Sol bek, sol bek, sağ sol bek.
Sol, sol abi, sol.
Tamam. Sol bek
Sol.
20 numara sol bek.
Kazım. Tamam, doğru.
Sol, aynen.
Şimdi adı geçenlere bakalım bir hafta 10 günde. İdrissa Gueye, Carvalho, Seferovic, Diawara, Umut Bozok, Şeka, Sola Bekan, Evenda, işte Embolo, Mert Müldür, Kaan Ayhan, Joao Pedro işte Fenerbahçe %95 gitti.
Çok var ya. Joao Pedro bak o da var. Seferovic.
%95 gitti. Seferovic anlaşılmıştı. Bir sakatlık sorunu çıktı. Hala raporlar inceleniyor. Büyük ihtimalle o transfer olmayacak gözüküyor.
Türkiye'nin en iyi golcüsüyüm diyen Cagney'in durumu ne olacak?
Diagne kendisi öyle bir açıklama yaptı.
Böyle bir açıklama yapan oyuncu, iddialı bir oyuncu.
Diagne gidecek. %90 gidecek. Ama gidişinin de bir maliyeti var. Ya belirsizlikler bu kadar olmamız. Evet, yeni yönetime destek olmak lazım. Yeni yönetime sıkıntı çıkarmamak lazım. Ama kendi işinize de sıkıntı